Tam kemiğe.
Ama bunda sana damat gelecek böyle.
Nasıl damat?
Hatta bunu mesela düğünde canlandıracaksın değil mi?
Arkadaşları hepsi.
Harika olur ya.
Şimdi damat geliyor böyle sana.
Az bir süre mesela böyle ne kadar güzel olur.
Sana doğru geliyor şimdi o oğlan.
Ben nasıl yapayım ya?
Allah yarabbim.
Ya yaparsın. Kızın gibi şöyle yapsana şu göğüslerini falan şöyle.
<laughs>
Ha? Ben buna yetişemiyorum.
Yaparsın.
Bak nasıl yapıyor şurayı şöyle. Ha?
Ha?
Kimi tepiyor? Tamam saçım şöyle.
Kız harika ya. Bayıldım kıza ya. Hele orada öbür oynayışı.
Benimki en iyisi halar.